Topların hepsini atıyorsun oraya. Yapma! Öğretmen inşallah düşmez. Efekan yeter. Aa, aa, yeter artık. Dur buraya kim attı? Hepinizi de benim hepinizi sınıfta bırakırım. Söyleyin çabuk kim attı o topları? Bıktım artık sizde! ya. Sen çözeceksin bunu. Öğretmen ben cevabı bilmiyorum. Abi! Öğretmenim bu soru hatalı olarak Türkçe değil ki. Bilemedin geçer. Kız kim? Hiç kimse! beni! beni. Yardım ne ya? Sizin ya! Ana! Allah buraya! Hadi gidelim abi! Sınıfta kaldın!